Gündüzünüzü hayırlı eylesin. Ayınızı, yılınızı, ömrünüzü hayırlı eylesin. Rabbim hakkı hak, batılı batıl bilenlerden eylesin. Hakkı hak bilip hakça yaşayan, batılı batıl bilip batıla karşı cihad eden kullarından eylesin. Rabbim cümlemizi Kur'an ve sünnet-i seniyeye sımsıkı yapışanlardan eylesin. Hayatımızın her alanında Kur'an ve sünnet-i seniyeye tabi olan kullarından eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i sırat-ı müstakimde eylesin. Ramazanlarınız mübarek olsun. Oruçlarınız makbul olsun. İbadetleriniz makbul olsun. Malum Ramazan ayı bugün birinci gün. İnşallah Rabbim cümlemizi Ramazan'ın sonuna kadar oruçlarını bir tamam tutup bütün geçmiş günahları affolmuş bir vaziyette tertemiz Ramazan'ın bitiminde çıkanlardan eylesin inşallah. Fazla vaktinizi almayacağım. Böyle inşallah kısa kısa Ramazan'la alakalı sohbetler edeceğiz inşallah. O yüzden gücümüzün yettiğince, biz de artık normalde ihtiyarlığın üzerine bir de yaşlılık vurunca anca toparlanıyoruz. O yüzden böyle idare edeceksiniz artık bundan sonra inşallah. Destur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezine min qablikum alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Eyyâmen ma'dûdât. Femen kâne minkum merîzan ev alâ seferin fe'iddetun min eyyâmin ukhar. وَعَلَى الَّذ۪ينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ.
فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Sadakallahul azim.
Allah razı olsun inşallah. Bakara suresi ayet yüz seksen üç ve yüz seksen dört. Ayet yüz seksen üç. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Ta ki korunasınız. Ayet yüz seksen dört. Sayılı günler olarak sizden kim hasta veya seferde olursa tutmadığı günler sayısınca diğer günlerde gücü yetmeyenlerde bir yoksul doyumu fidye verir. Bununla beraber kim gönüllü olarak iyilik yaparsa bu kendisi için daha hayırlıdır. Oruç tutmanız bilirseniz sizin için daha hayırlıdır. Ey iman edenler! Cenab-ı Hak burada sadece iman edenlere hitap ediyor. Ey insanlar demiyor. Demek ki oruç iman edenlere farz. Bir kimse iman etmediyse eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu demedi ise o kimseye farz değil. Dedi ise o kimseye oruç farz. Bir de enteresan bir şey, sizden öncekilere farz kılındığı gibi. Demek ki Cenab-ı Hak bizden önceki bütün peygamberlere ve peygamberlerin ümmetlerine orucu farz kılmış. Bununla alakalı baktığımızda değişik rivayetler var. Mesela işte Nuh Aleyhisselam'ın ayda üç gün tuttuğunu, Nuh'tan sonra belli e, kavimlerin, peygamberlerin ayda üç gün orucu farz kılındı. Ama bazı rivayetlerde aslında bir ayın bir ay olduğu ve bir aylık orucun farz kılındığına dair geçmiş ümmetlerle alakalı bu tip rivayetler var. Ama gerçek şu ki burada Allah sizden öncekilere dediği için bizden öncekiler dediğimizde Adem Aleyhisselam'la Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin arasında ne kadar peygamber geldiyse ve o peygamberlerin ne kadar ümmet olan var ise hepsi de oruç ibadetiyle Karşılaştılar. Cenab-ı Hak onların hepsine de orucu farz kıldı. Ve onlar da o oruç ibadetine devam ettiler. Hepsi de. Ve onlar nasıl devam ettilerse siz de devam edeceksiniz diye orucu Muhammed ümmetine de farz kıldı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri oruç farz kılınmazdan önce <coughs> ve aynı zamanda da Kureyşliler Mekke'deyken ve ardından Medine'ye hicret edildiğinde oradaki Müslümanlar mesela bu kesin e, ayda üç gün oruç tutuluyordu. Başında, ortasında, sonunda. Bu ilk Müslüman olanlar o bu ayda üç gün oruca devam ediyorlardı. Medine-i Münevvere'ye hicret edilince Muharrem orucu Medine-i Münevvere'de e, söz konusu oldu. Çünkü Medine-i Münevvere'de Yahudiler vardı. Medine-i Münevvere'de Yahudiler Muharrem ayında, yani e, Musa Aleyhisselam'ın bu e, Firavun'un zulmünden kurtulduğu günle alakalı onlar da Muharrem'de oruç tutmaya başlamışlardı. Ba- e, oruç tutuyorlardı. Böyle olunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de Medine-i Münevvere'de o oruca devam ettirdi Müslümanlara. Ta ki oruç farz kılınıncaya kadar. Burası enteresan biraz. Oruç, Ramazan orucu ümmeti Muhammed'e farz kılınca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Muharrem orucunda serbest bıraktı Müslümanları. Dedi ki bundan sonra dileyen tutsun, dilemeyen tutmasın. Hatta bu üç günlük orucu da serbest bıraktı. Hani başında, ortasında, sonunda ayın üç gün tutulan orucu da serbest bıraktı. Dedi ki bununla da alakalı dileyen tutsun bundan sonra, dilemeyen tutmasın dedi. Ama oruç ibadetini çok ehemmiyet verdiğinden mesela kendisi Ramazan'ın haricinde kendisi Ramazan orucu farz kılındıktan sonra da Ramazan'ın haricinde başında, ortasında, sonunda Ramazan'ın haricinde pazartesi, perşembe oruçlu olduğu görüldü. Ve sahabelere de bu orucu tavsiye etti. Muharrem orucunu da normalde sahabelerin bir kısmı devam etti. Onları men etmedi o oruçtan. Yani buradan yola çıkaraktan bir kimse Ramazan orucu farz kılındı, Allah Resulü de bunları serbest bıraktı. Dileyen tutar, dilemeyen tutmaz dedi deyip böyle bir Yanlışlığa düşürmesin. Bu ardındaki ayeti kerimeyi önümüzdeki hafta ders konusu yapacağım. İnşallah Allah izin verirse. Hani burada da hasta olanlar, ondan sonra yolcu olanlar tutamadığı günler miktarınca işte fidye verir veya tutamayanlar veya tutmayanlar. Bir de bu ayet-i kerimede böyle bir şey var. Bunu önümüzdeki hafta ders yapacağım. Çünkü hani e, böyle bir kısmı yani fidye veririz, yani orucu tutmayı veririz havasındalar. Bu böyle bu işlenmeye başladı. Yavaş yavaş ümmeti Muhammed'in içinde bu işleniyor. Yani oruç tutsan da olur, tutmasan da olur. Tutmazsan fidye verirsin. Geçersin, illaki çok böyle üzerinde ehemmiyetle durmana gerek yokmuş gibi bir gevşekliğe doğru gitmeye başladı insanlar. Allah muhafaza eylesin. Sonradan gelen ayet-i kerimeler var. Ramazan ayının orucunun ehemmiyetiyle alakalı. O yüzden e, bu konu ayrı bir ders konusu yapacağız inşallah. Sonuç itibariyle <coughs> biz Ramazan ayında bir de e, bu Ramazan ayı olarak özellikle nitelendirilmiş. Yani siz oruç tutma ayını yılın belli bir zamanına endeksleyemezsiniz. Onu da söyleyenler var ya, işte kısa günler denilen Ocak'ta tutulsun sırf. İşte sadece Ocak ayında veya işte böyle bir ay tespit edilsin. Hani ülkenin ekonomisine, durumuna, ahvaline göre sadece o ayda oruç tutulsun. Ramazan ayı böylece kameri sistemle dolaşmasın diyenler de var. Öyle değil. O yüzden normalde oruç ayet-i kerime nasıl olacağı, nasıl olacağı, hukuku, hangi ayda tutulacağı ayetlerle sabit. Bunu normalde üzerinde tartışmaya gerek yok. Tartışmak isteyenler de tartışanlar herhalde Allah alem oruçla alakası olmayan insanlar. Yani Türkiye böyle bir ülke ne yazık ki. Yani namaz kılmayan namazla uğraşır. Caminin yolunu bilmeyen camiyle uğraşır. Ondan sonra ne bileyim işte sufilikle alakası olmayan sufilerle uğraşır. Böyle ehli tasavvuftan haberi olmayan ehli tasavvufla uğraşır. Bunun gibi bu normalde bu ne yazık ki ülkemizde var. Ülkemizde de oruçla, namazla e, alakası olmayan insanlar bunlarla uğraşıyorlar. Allah muhafaza eylesin. Ümmeti Muhammed'in kafasını bulandırmaya çalışıyorlar. Rabbim cümlemizi kafa bulanıklığından uzak eylesin. Rabbim cümlemizi oruçlarını bir tamam tutup inşallah Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirdiği, getirdiği kullarından eylesin. Haklarınızı helal edin. Bizden yana da helal olsun inşallah. Burada bir iki soru var. Onlara da bakalım. Sonra dersimize başlayalım inşallah.
Devamlı oksijen tüpü kullanan bir hasta orucunu tutabilir mi? Bu oksijen tüpü şey değil, no, bir kimseye gıda mahiyetinde bir şey değil. İla, ilaç mahiyetinde de değil. Abdullah gördü, onun içinde ilaç yok değil mi Abdullah? Sa- sadece oksijen var. Evet, o yüzden bu normalde bu kimse orucunu tutabilir. Geçen gün de bir kardeş yazdıydı. Kulağından ozon gazı veriyorlarmış. Oruç tutabilir miyim diye. O, o da orucu bozmaz dedim. Yani vücuda faydalı bir şey olması lazım. Vücuda faydalı bir şey olursa o zaman e, orucu ifsad eder. Annemin mahallesinde tek cami var. Sağlık sorunları nedeniyle başka camiye gidemiyor. Bu camide kadın erkek bölümü duvarla ayrılmış halde teraviye bu camiye gitmesi uygun mu, evde mi kılması uygun olur? Gidebiliyorsa camiye gitsin. <coughs> Gidemiyorsa da yapacak bir şey yok. Allah bizi affetsin inşallah. Eftal zikir fâlemennehu la ilahe illallah la ilahe illallah la ilahe illallah.
Hak Muhammeden Resulullah cemiyen enbiya vel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
El Fatiha ma salavata. Amin. Destur.